Nasıl görünüyor? Sanki başka bir yer, başka bir dünya.
Koyunlara çocuğun gibi bakacaksın.
Ormandan bir çığlık sesi geldi.
Çığlık mı? Yo.
Bu köyün ilk meşhurusun ya.
Sana bir şey göstermek istiyorum.
Burada D J sen misin?
Hiç D J'ye benzemiyor.
Traktörden müzik açar mısınız?
Baba. Baba dur yapma.
Bütün köy hakkında konuşacak.
Sence başaracak mıyız?
Çok iyi olacak.
Öyle mi diyorsun?
Hemen buraya gel.